Ee, arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. En güzel günler ve en güzel akşamlar sizin olsun. Ee, yine karşınızdayız bu akşam. Konumuz yine Narin Güran cinayeti ve sonrası. Ee, çünkü Narin Güran'la ilgili e, sürekli yayın yapmamızın e, nedenlerinden biri de biliyorsunuz Narin Güran olayı Türkiye'de e, gündeme gelen, Türkiye'de gündeme oturmuş, herkesin konuştuğu önemli bir konu. Bu nedenle Narin Güran'la ilgili bir gelişme yaşandığı zaman bunu e, anlatmak mecburiyetindeyiz. Bugün yine bu akşam yine aynı e, akşam saatlerinde <coughs> Narin Güran'la ilgili çok önemli bir gelişme, affedersiniz. Narin Güran'la ilgili çok önemli bir gelişme daha yaşandı. Biliyorsunuz Narin Güran cinayetinde e, kilit isim olarak adlandırılan Hediye Güran vardı. Narin'in şu anda tutuklu amcası Fuat Güran'ın eşi. E, Hediye çok konuşuldu, Hediye Güran. E, hatta e, bir dönem e, Hediye'nin e, olayı bütün ayrıntılarıyla bildiği yönünde iddialar da gündeme gelmişti. Bundan dolayı Hediye Güran e, bu cinayette hep kilit isim olarak lanse edildi. Hep kilit, kilit isim olarak anlatıldı. E, her şeyi biliyor diye e, anlatılıyordu. E, her şeyi gördüğünü, bildiğini an, şeklinde iddialar vardı sosyal medyada ve medya e, organlarında. Bu nedenle e, Hediye Güran çok önemliydi, kilit isimdi. E, çünkü Hediye'nin anlattığına göre e, Hediye e, Narin'in öldüğü gün Yüksel'in evine iki kez gitmiş. Yani bir sabah gitmiş, Yüksel o sırada uyuyormuş. Sonra e, öğleden sonra tekrar gitmiş ve Yüksel'le oturmuşlar, uzun süre sohbet etmişler, iki saat falan. Sonra kalkıp evine gittiğini, e, evindeyken Narin'in kaybolduğunu öğreniyor. E, bunu da Yüksel'den öğreniyor. Yüksel onu arıyor. E, Narin sizde mi diye, eve gelmedi. Yani onun Hediye Güran anlattığına göre akşam ezanından, ezanından sonra. E, çünkü e, o dönem yirmi bir Ağustos'ta yaz dönemi olduğu için akşam e, saat yedi buçuktan sonra sanırım sekize doğru akşam ezanı okunuyordu. E, ama e, tabii otopsi raporuna göre ise Narin'in o saatlerde e, çoktan e, öldüğü, yani çünkü Narin'in ölüm saati e, otopside belirlenmişti. E, saat on beş, saat e, on beş kırk beş e, civarında yanlış değilsem Narin ölmüştü ama Hediye'nin anlattığına göre Hediye e, saat dörde kadar Narin'le oturduğunu, şey Yüksel Güran affedersiniz, Yüksel Güran'la oturduğunu, sohbet ettiğini, daha sonra eve gittiğini ve akşam ezanında e, Narin'in kaybolduğunu Yüksel'den öğrendiğini iddia etmişti. E, tabii mahkeme, savcılık bununla ilgili o zaman Hediye Güran'ın bu anlatımlarına savcılık itibar etmemişti. E, yani inandırıcı bulmamıştı. Bundan dolayı Hediye Güran'ı e, aynı şekilde cinayete iştiraktan e, tutuklamıştılar. Ancak yapılan soruşturmada Hediye Güran'la ilgili cinayete iştirak konusunda bir delil elde edilmeyince e, Hediye Güran ve biliyorsunuz Ramazan Atasoy, Salim'in işçisi, tahliye edilmiştiler geçtiğimiz günlerde. Ancak Hediye Güran'la ilgili e, dava açıldı. Şundan dava açıldı. E, suçluyu kayırma, suçluyu gizleme e, suçundan dava açıldı. Bununla ilgili zaten iddianame kabul edildi. Yargılamalar da e, yirmi dört Nisan günü Diyarbakır on yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne başlayacak. İşte Hediye Güran'la ilgili size önce genel kısa bir bilgi vermek istedim. Hediye Güran e, hep kamuoyunda kilit isim olarak adlandırılıyordu. Bugüne kadar Narin'le ilgili yani gözaltıda yaptığı ifadenin dışında medyaya hiçbir açıklama yapmamıştı Hediye Güran. Hediye Güran ilk kez konuştu. Yani Narin cinayetiyle ilgili ilk kez konuştu. Kameralar ilk kez konuştu. Ee, ancak e, bir televizyon kanalında e, çıktı e, canlı yayında, köyündeki evinde, Beyaz T V'de, Esra Ezmeci'nin programında e, cinayete ilişkin, bildiklerine ilişkin, cezaevinde yaşadıklarına ilişkin, cezaevinde Yüksel'le olan diyaloglarına ilişkin konuştu. Bunu da ilk kez anlatıyor tabii. Ee, tabii Hediye Güran konuşurken yüzünün görülmesini istememiş. Yani e, televizyon programı yapımcılarından, yönetmenden Esra Hanım'dan da yüzüm gözükmesin, e, sırtımdan, sırt tarafından çekin diye e, ricada bulunmuş. O yüzden yüzünü göstermediler Hediye Güran'ın. Hediye Güran önemli şeyler söyledi, önemli noktalara değindi. Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Hediye Güran e, konuşmasında şunlara dikkat çekti. E, yani Esra, hani televizyon Esra Hanım soru sordu. O da yani Narin Güran cinayetine ilişkin bir şey biliyor musun diye. E, Hediye Güran şunu söyledi altına basa basa. Bunu defalarca söyledi hatta. Ben bir şey bilsem konuşurum. Kimseyi korumuyorum. Yani sen Enes'i mi, Yüksel'i mi, Salim'i mi koruyorsun diye soruldu. Hayır, ben kimseyi korumuyorum. Ben bir şey bilseydim konuşurdum. Narin'in küçük, Narin'in hatırına, o kıza yapılanlardan dolayı e, bir şey bilseydim kesinlikle konuşurdum e, ifadelerine yer verdi. Ayrıca e, Yüksel Narin'i Enes'e kurban etmez. Yani bunun altını çize çize söyledi Hediye Güran. Ee, ve Nevzat'ın katil olduğunu söyledi. Yani Nevzat eğer küçük kızı o şekilde torbaya bırakıp götürüp derede gömen biri bunu yapmışsa Narin'i de hayli hayli öldürmüştür, canına kıymıştır. O nedenle katilin Nevzat olduğunu iddia etti Hediye Güran. Hediye Güran e, şuna da dikkat çekti. Yani sorulan soru üzerine Yüksel Narin'i Enes'e kurban etmez. Yani e, Yüksel oğlunu mu koruyor, oğlunu koruyor iddiaları var. Çünkü sosyal medyada ve medyada bu programlarda çok işlendi. Yüksel Narin'i koruyor mu? E, çok konuşuldu. Bu çok gündeme geldi. Hediye Güran e, hayır kesinlikle dedi buna. Yüksel Narin'i Enes'e kurban etmez dedi. Hediye Güran e, konuşmasında dediğim gibi e, ben Narin cinayetiyle ilgili bir şey bilseydim konuşurdum. Bu, bu olayda kimseyi ne Yüksel'i, ne Enes'i, ne e, ne de Salim'i korumuyorum. E, ve Nevzat'ı işaret ederek Nevzat'ın katil olduğunu söyledi. Hediye Güran cezaevinde e, yani sürekli e, şeyle Yüksel e, Güran'la sürekli irtibat halinde de olduğunu söyledi. Nasıl irtibat halinde? Bizim e, benim kaldığım koğuşla, yani Hediye Güran kendisi söylüyor. Benim kaldığım koğuşla e, Yüksel Güran'ın koğuşu altlı üstlüydü. Ben üstteydim, o alttaydı. Sesimiz birbirimize çok rahat gidiyordu ve her zaman her her an konuşuyorduk. O ağlayarak anlatıyordu, ben dinliyordum, ben ağlıyordum diyor ifadelerine yer verdi. Kızının katilinin katillerinin bulunmasının üstüne basa basa söylüyordu. Ee, ve e, her gün ağladığını, yani Yüksel Güran her gün ağladığını, hiçbir şey yemediğini, kahrolduğunu, yeter ki kızının bulunmasını, katillerinin bulunmasını istiyordu. Ve Yüksel Güran şunu söyle, söylemiş Hediye'ye, e, benim kızımın katili bulun, bulun, bulunsun, ben burada gerekirse bir ömür boyu yatarım ifadesini kullanmış Hediye Güran'a. Hediye Güran da günde bir saat bir havalandırma olduğunu söyledi. Bu havalandırma sırasında da Yüksel Güran'la sürekli konuştuğunu söylüyor. Hediye Güran e, Yüksel'i kastederek biz onunla kardeş gibiyiz, yani Yüksel'le kardeş gibiyiz dedi. O da kızının katilleri kim, bunun açığa çıkmasını istiyor. Ben hep kızımın katili bulunsun. Yani e, bana yani Yüksel'e söylüyormuş. Yüksel, şey Yüksel Hediye'ye söylüyormuş. Yani Hediye diyor bana cezaevinde hep kızımın katili bulunsun, ben burada gerekirse bir ömür yatarım diyordu.
Bize büyük bir haksızlık yapıldı diyor. Güran ailesine büyük bir haksızlık yapıldı diyor Hediye Güran. Yapmadığımız bir olayı üzerimize yıktılar. Özel hayatımıza kadar girdiler. Namusumuza dil uzatıldı. Allah hakkımızı bunlara bırakmasın. Ama ben inanıyorum ki ne zaman olsa gerçekler ortaya çıkacaktır ifadesini de kullandığı yayında. Hediye Güran bu doğum kontrol hapı vardı. Yani kendisinin doğum kontrol hapı aldığı yönünde bu hatta soruşturma dosyasına da girmişti. Jandarma, jandarma, e, e, jandarmanın yaptığı soruşturma sırasında, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturma sırasında da bu doğum kontrol hapları gündeme gelmişti. E, Hediye Güran doğum kontrol hapı da kullandığını, kullandığı sosyal medya hesaplarında da işlenmişti, medyada da işlenmişti. Sosyal medyada çok konuşuldu bu doğum kontrol hapı. Hediye Güran doğum kontrol haplarıyla ilgili çocuk istemediği için kullandığını ve, ve kayınvalidesinin de ve çevresinin de bunu bildiğini ileri sürdü. Yani doğum kontrol hapı kullandığını hem kayınvalidesinin hem çevresinin, yakın çevresinin bildiğini söyledi. Ee, ve Hediye Güran'ın başta konuşmanın başında şuna dikkat çekmiştim. Hani Yüksel Güran diyor ya, e, Hediye diyor ya Yüksel Güran e, Narin'i Enes'e kurban etmez diye. Evet ve şunu söylüyor. Yüksel Güran çocuklarına çok düşkündü. Çok bağlıydı. Onları çok seviyordu. Hediye Güran, çocuğ, Hediye Güran şunu söylüyor. Çocuklar, Yüksel çocukları için canını verecek bir annedir. Enes'i de koruyacağına inanmıyorum. Eğer Enes böyle bir şey yapmışsa Enes'i de koruyacağına inanmıyorum. Narin'i Enes'e kurban etmez. Çünkü öyle biri değildir. Ben bilsem Yüksel e, bir şey biliyor, bunu Narin için anlatırdım herkese. Yani Yüksel'in bu cinayetle bir bağlantısı olduğunu bilseydi, yani buna kanaat getirseydi, ben diyor bununla ilgili Narin için, Narin'in hatırı için her şeyi anlatırdım ama kesinlikle Yüksel'in bir bağlantısı olmadığını söylüyor. Hatta Enes'in de Salim'in de bir bağlantısı olmadığını söylüyor. Konuşmasında Nevzat'ı işaret ediyor yine. Ee, Hediye Güran ayrıca e, şunu da belirtiyor. O gün e, Yüksel Güran'ın evine iki defa gittiğini söylüyor. Bir sabah gittiğini, bir öğleden sonra dörtte gittiğini falan e, bunu iki kez dile getirdi. Ayrıca e, şöyle bir e, dikkat çekecek bir şey daha var. Şimdi saat on altıda Yüksel'e gittim diyor ya Hediye Güran. Şimdi Narin Kur'an kursundan çıktıktan sonra evine giden patika yolun girişinde okul kamerası tarafından, yani Tavşantepe İlköğretim Okulu kamerası tarafından saat on beş on ikide görüntülenmişti. Biliyorsunuz herkes bunu biliyor. Zaten tek görüntüsü oydu. Aslında cinayeti de çöz, cinayette büyük bir delildi o. Çok önemli bir delildi o görüntü.
Hediye Güran saat on altı sıfır sıfırda Yüksel'in yanına gittiğinde evde Enes ile diğer çocukları gördüğünü ifade ediyor. Yani Narin'in evde olmadığını söylüyor Hediye Güran. Narin'i görmediğini söylüyor. İki saat Yüksel'le oturduk diyor. Narin'i hiç görmedim. Yüksel'e sordum. Bu saate kadar kurs var mı diye. Yani Narin'in Narin kursa gittiğini söylüyor Yüksel. O da soruyor. Bu saate kadar kurs var mı diye. Çünkü e, o da saat dörde kadar kurs var diyor Yüksel. Oradan çıktıktan sonra, kurstan çıktıktan sonra Narin'in Narin'in amcalarına gideceğini söylüyor. Ben iki saat sonra Yüksel'in evinden ayrıldım. Eve gittim diyor Hediye Güran. Akşam namazına yakın Narin'in kaybolduğunu öğrendim. Ee, tabii Yüksel'den öğreniyor. Yüksel Hediye'yi arıyor. Ee, Hediye diyor, Narin size geldi mi? O da yok diyor. Hayırdır soruyor. Niye, niye soruyorsun? O da işte Narin halen eve gelmedi, kaybolduğundan korktuğunu söylüyor. Ve daha sonra aramalar başlıyor ve olay patlak veriyor. Hediye Güran evden ayrıldığı sırada ve öncesinde Salim ve Nevzat'ı da görmediğini söylüyor. Ama H T S ve baz kayıtlarına göre Hediye'nin de e, olay saatinde oralarda olduğu yönünde e, bir e, iddia vardı. E, ancak Hediye ben diyor Salim ve Nevzat'ı da hiç görmedim diyor. Yani o e, evde olduğu sırada, yani Nar, Yüksel Güran'ın evinde olduğu sırada, Yüksel Güran'ın evinden ayrıldıktan sonra ne Salim'i ne Nevzat'ı görmediğini söylüyor. Hediye Güran'ın açıklamaları çok dikkat çekiciydi. Hediye Güran şuna da dikkat çekti. Şu hususa da biraz değinmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz e, sanıklar Diyarbakır'dan farklı cezaevlerine nakledildi. Yüksel Güran'la Enes Güran oğlu e, Erzincan cezaevine, amca da Erzurum cezaevine, Nevzat Bahti de Adana cezaevine nakledilmişti. Ee, Yüksel'in gideceği gün e, kendisinin nereye gideceğinden haberdar olmadığını e, söyledi. Bağırmalar, çağırmalarla cezaevini inletiyordu Yüksel. Gitmek istemiyordu. E, o hep şunu söylüyordu. Yani Hediye diyor bana hep bunu söylerdi. Hediye sen bir gün gideceksin, ben burada kalacağım, yalnız kalacağım diyordu. Ama e, bir sabah kendisine e, yöne, cezaevi yönetimi tarafından e, başka bir cezaevine gönderileceği söylendi. Yüksel e, için e, yani bu ölümden beterdi. E, kıyameti kopardı, gözyaşlarına boğuldu, ağladı, gitmek istemiyordu. Ancak hangi cezaevine gideceğini bilmiyordu. Oğlunun dahi kendisiyle geleceğini bilmiyordu. Sadece sadece tek başına kendisinin gönderildiğini zannediyordu. Kıyameti kopardı, saatlerce ağladı. Gidene kadar da hangi cezaevine gittiğini bilmiyordu ve cezaevinden ayrıldı gitti. Son konuşmamız akşamdı onunla, akşam konuştuk.
E, ve tabii benim ben üst, benim koğuşum üst kattaydı, o benim altımdaydı onun koğuşu. Konuştuk, en son konuşmamız o gün oldu. E, ben de çok ağladım. Yani Hediye diyor, ben de çok ağladım Yüksel'in gidişine. Yüksel'in işte evlatlarını seven bir anne olduğunu, e, yani kızını öldürenin e, iddia edildiği gibi aileden biri ol, olsaydı e, Yüksel Güran kesinlikle korumazdı. E, olayı kimin yaptığını söylerdi. Bunun altını çize çize defalarca söyledi Hediye Güran. Hediye Güran'ın açıklamaları bunlardı. Dikkat çekici açıklamaları. İlk kez konuştu. Yani Narin Güran olayında e, kilit isim olarak adlandırılan, kilit isim olarak görülen Hediye Güran ilk kez konuştu. Önemli şeyler söyledi, dikkat çeken şeyler söyledi. E, şu an Hediye Güran evinde, Tavşantepe köyünde tahliye oldu biliyorsunuz. İlk duruşmayı bekliyor da. Hediye Güran da konuştuğu zaman e, ağlayarak her şeyi anlattı. E, yani konuşması sırasında defalarca ağladı, defalarca gözyaşı döktü. Narin'in hakkını, hak, Narin'in hakkını işte e, savunacağız e, gibisi e, konuş ifadeler kullandı. E, ve şunu da aslında söylediği Hediye Güran, Yüksel Güran e, cezaevinde ağladığı sırada işte kızının mezarına gidemediğini, cenazesine gidemediğini, bunu da e, kendine dert ettiğini ve sürekli ağladığını da söyledi e, Hediye Güran. E, yani Yüksel Güran içeride ki durumunu da anlattı e, Hediye Güran. Kendi durumunu da anlattı. E, Narin cinayetiyle ilgili de e, bazı önemli şeyler söyledi. E, önemliydi. Hediye Güran'ın açıklamaları önemliydi. Dikkat çeken açıklamalar e, açıklamalarda bulundu. E, ve her şunu da söyledi. Ben beş ay cezaevinde kaldım. Annem çocuklarıma beş ay baktı dedi. Çocuklarım, ben ve eşim içerideydik. Çocuklarım perişan olmuştu. Ortalıkta kalmıştı. Annem işte geldi beş ay boyunca çocuklarıma baktı dedi. Ee, bu da benim için büyük bir acıydı. İçim parçalanıyordu. Yani kendisinin bir suçu olmadığı halde, eşinin ve suçun, eşinin ve kendisinin suçu olmadığı halde cezaevinde olduğunu söyledi. Hediye Güran e, gözaltı sırasında e, sırasında bazı kötü muamelelere de kaldığını iddia etti. E, bunu da canlı yayında söyledi. Yani cezaevindeyken kötü muamelelere maruz kaldım dedi. İşte benim saçımı açtılar. Ben kardeşim, kardeşimin dışında, eşimin, çocuklar, çocuklarımın dışında bugüne kadar kimse benim saçımı görmemişti. Ama benim eşarbımı açtılar, saçım göründü. Ben onları Allah'a havale ediyorum dedi. Yani bunları anlattı Hediye Güran.
Ee, beni iz-, iz-, dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone ve destek olmanızı istirham ediyorum. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar.